Merhaba arkadaşlar, ben Barış. Bugün fonksiyonlar konusuna giriş yapacağız. Fonksiyon nedir? Sürekli tekrar eden kodu bir grup haline getirip tekrar tekrar çalıştırabilmek için onu bir fonksiyon yapıyoruz. Örneğin diyelim bir işimiz var ve bu işimizde sürekli toplama işlemi yapmamız gerekiyor. 3 ile 5'i toplamamız lazım. Ondan sonra 7 ile 10'u toplayacağız falan filan. Sürekli toplama kodu yazmaktansa onu bir fonksiyon haline getirip bu fonksiyonu çağırıyoruz. Python'da fonksiyonu şu şekilde tanımlıyoruz. Burada gördüğünüz gibi sum diye bir fonksiyon var. Sum toplam demek. Fonksiyon ismi önemli değil. Burada total diye bir şey hesaplıyorum. 1 ile 2'yi toplayıp bu totali döndürüyorum. Şimdi bu return fonksiyonun neticesi demek oluyor. Neyi geri vermek istiyorsanız çağıran kişiye neyi vermek istiyorsanız onu return ediyorsunuz. Şimdi bakın, bu bir fonksiyon. Bunu böyle çalıştırırsak hiçbir şey olmayacak. Bunun sebebi fonksiyon şu an tanımlandı ama çağrılmadı. Onu çağırmamız lazım. Şu şekilde çağırabiliriz mesela. Total eşittir sum diyorum. Bu şu demek. Sum'dan ne dönerse onu totale eşitle. Sum'dan ne dönecek peki? Sum'dan şu total dönecek değil mi? Şuradaki hesaplama yapılacak. Buraya dönecek. Onu da print edeceğim. Çalıştıralım bu kodu. Gördüğünüz gibi 3 döndürdü. Nereden döndü? Şimdi print burada yapılıyor. Ama şu total sum'dan geliyor. Sum ise onu şurada hesap ediyor. Şundan döndürüyor. Bunlar ikisi aynı olmak zorunda değiller. Buradaki değişken adları istediğinizi kullanabilirsiniz. Biz burada total, şuradaki totali kullanıyoruz. Mesela buna toplam diyebiliriz. Buna da toplam diyebiliriz. Kodumuz gene aynı olacak. Şu toplam buradan geliyor. Bu toplam ise sum'dan geliyor. Sum'da ise total diye bir şey hesaplanıyor. Onu döndürüyoruz. Yani bu değişkenlerde herhangi bir sihir yok. İstediğiniz ismi kullanabilirsiniz. Eğer bunu anlamışsak diğerine geçelim. Şuna bir bakalım. Burada fonksiyonu parametrelerle tanımladım. İki tane parametre alıyor. Birisi x, birisi y. Parametre ne demek? Bu fonksiyona girdi olarak verilen değişkenler. Böylece bu değişkenleri kullanaraktan fonksiyon bir hesaplama yapabilir. Şimdi buradaki örnekte x ve y'yi kullanaraktan toplamı hesap ediyoruz. Yukarıdaki örnekte şurada hatırlarsanız rakamlar sabitti. Her zaman 1 ile 2'yi toplayacağız diye bir şey yok. Bazen başka rakamlar denk gelecek. Onları toplamamız gerekecek. Dolayısıyla bu fonksiyonun değişken kabul edebilmesi lazım.
İşte buradaki fonksiyon değişken kabul edebiliyor. Toplanacak şeyler ki burada x ve y, bunları değişken olarak tanımlıyoruz bu fonksiyona ve bunu girdi olarak bu fonksiyona vermemiz lazım. Şimdi fonksiyonu çağırırken diyorum ki total eşittir diyorum sum 3 ve 4. Bu 3 ve 4 işte girdilerimiz oluyor. Bu fonksiyona girdi olarak gidiyor. X 3 oluyor, y de 4 oluyor. Burada da bu 3 ve 4'ü print etmiş oluyoruz. Şunu kapatayım. Bir bunu çalıştıralım. Çalışmadan önce ne bekliyoruz onu düşünelim. 3 ve 4 buraya gelecek. 3 ile 4 toplanacak, totale atanacak. Totali geri döndüreceğim. Total buradan şu sum'dan geri dönüp şuradaki totale eşitlenecek. Ben de o totali print etmiş olacağım. Unutmayın, şurası çalışıyor ama şurası sadece tanım. Burası çalışmıyor. Bunun çalışabilmesi için onu çağırmamız lazım. Onu da burada çağırıyoruz. İşte sum 3 ve 4 diyerekten bu fonksiyonu aslında çağırıyoruz. Burada yoksa bunu böyle tanımlamakla bunu Python çalıştırmaz. İlla ki çağırmamız lazım. Bu nedenle şu alta bunu yazmak zorundayız. Şimdi bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi 7 döndü. Evet, ama bu fonksiyonun bir avantajı, ben ona istediğim parametreleri artık verebilirim. Şimdi öncekisinde sadece her zaman 3 döndürecekti. Şimdi ne gönderirsem onların toplamını döndürecek. Mesela şu an şunu da kapatalım. Şu an 10 ile 11'in toplamını döndürmesi lazım. Evet, 21. Kapatalım. Şimdi şuna bir bakalım. Burada neye dikkat etmemiz lazım? Fonksiyonumuz selamlama. Burada tanımlıyoruz bunu. Bu fonksiyonumuz bir string geri döndürüyor. Bu konuya 8. derste değindik. Tırnak içinde kalan şeyler string olarak değerlendiriliyor. Dolayısıyla bu string ise mesela string'e bu işlemi yapabilirim. Şurada dikkat edin. Selamlamayı çağırıyorum. Selamlamanın hiçbir parametresi yok. O yüzden parametre vermiyorum. Sonra nokta diyorum. Neden? Çünkü buradan bana string gelecek. Şu fonksiyonu burada çağırınca dönen şey şuradaki return ne döndürürse. Return ise burada string dönüyor. Stringlere ise şöyle bir operasyon yapabiliriz. Bu operasyon neydi? Upper operasyonu string'i büyük harfli hale çeviriyor. Çalıştıralım, görelim bunu. Gördüğünüz gibi hoş geldinizi büyük harflerle döndürmüş oldu. Yani bir fonksiyona onun döndürdüğü neyse ona yapılan işlemler fonksiyona da yapılabilir. Örneğin buradaki fonksiyon string döndürdüğü için stringlere yapılan her işlemi burada bu fonksiyona da yapabiliyoruz. Şimdi bunu kapatalım. Şuna bakalım.
Burada da yine selamlama diye bir fonksiyonumuz var ama parametre alıyor. Gördüğünüz gibi mesaj ve person diye iki tane parametresi var. Sonra şöyle bir hesap yapıyor. Ret mesaj diye bir şey hesaplıyor. Return edilecek mesaj bu. Bu mesaj ilk parametre mesaj artı from diye bir şey diyorum ve kişiyi yazıyoruz buraya. Yani bu mesaj from Ahmet, mesaj from Mehmet gibi olacak. Tabi mesaj yerine mesajımız neyse o gelecek. Ve bunu da geri döndürüyoruz. Şimdi bunun çalışmasına bakalım. Şimdi burada biz selam ve Ali gönderdik. Bunun çıktısı selam from Ali oldu. Merhaba ve Ayşe gönderdik. Bunun çıktısı da merhaba from Ayşe oldu. Dolayısıyla stringleri parametre olarak gönderdim. Bu stringlerle burada bir işlem yaptım. Yeni bir string oluşturdum ve onu geri döndürdüm. Bunu dikkat ederseniz buraya atadım. Burada şunu söyleyeyim. Ben şimdi kolay anlayın diye böyle açık açık yazıyorum. Ama aslında bunu bir string'e atamanıza gerek yok. Direkt döndürebilirsiniz şuradan. Şunun yerine direkt bunu yazabilirsiniz ve bu satıra artık ihtiyacınız kalmaz. Bunu da çalıştırırsak aynı neticeyi verecek. Gördüğünüz gibi selam from Ali, merhaba from Ayşe. Kapatalım bunu. Şimdi şuna bakalım. <clears throat> Burada neyi test ediyoruz? Şunu kapatayım. Şuradaki örnekte sıra önemli. Şimdi bakarsanız selamlama önce mesajı bekliyor, sonra person'ı bekliyor. O yüzden biz önce selam, sonra Ali, önce merhaba, sonra Ayşe gönderdik. Çünkü fonksiyon hangisinin mesaj, hangisinin person olduğunu başka türlü anlayamaz. Ama şu da bir yol. Bu şekilde de gönderebilirsiniz. Dikkat edin, önce person'ı gönderiyorum ama bu sefer onun person olduğunu söylüyorum. Bakın burada person eşittir Selim diyorum. Bir öncekinde öyle bir şey yoktu. Bunun person mu ne olduğu belli değil. Bu örnekte gördüğünüz gibi person önce gönderiyorum. Mesajı sonra gönderiyorum. Halbuki person sonra, mesaj önce burada. Ama yine de doğru çalışıyor. Çalışacak. Neden? Çünkü kimin person, kimin mesaj olduğunu özellikle belirttim. Şimdi buna bakalım. Gördüğünüz gibi yine çalıştı. Hi önce geldi. Bakın gene bu fonksiyona giriyor. Mesaj hi, ondan sonra şu from'u yazıyor. Ondan sonra person'ı yazıyor. Evet, bu da stringlerin nasıl fonksiyonlardan döndürüldüğüne bir örnek olmuş oldu. Ve aynı zamanda parametrelerin sırasını değiştirmeyi de gördük. Şimdi gelelim şuna.
Fonksiyonda şunu göstermek istiyorum. Bir hesabı doğrudan döndürebilirsiniz. Yani burada return edeceğimiz şey çok büyük bir şey olmadığı için bu şekilde de kullanabiliriz. Karışıklık yapmaz. Ama burada return edeceğimiz şey çok kompleks bir şeyse o zaman hesaplamaları yukarıda yapıp bir değişkene atayıp ondan sonra onu return etmek daha mantıklı. Bakalım buna. Average 6 0 diyor. 6 yani 8 ile 4'ün ortalaması 6 ediyor. 8 4 de 12 bölü 2 6. Evet, bunu da kapatalım. Şimdi şuna bakalım. Burada şunu göstermek istiyorum. Bir fonksiyona gönderdiğimiz parametreleri bu şekilde alabiliriz. Ne demek istiyorum? Yani gönderdiğimiz bütün parametreleri bir değişkene atayıp sonra o parametreler üzerinde tek tek işlem de yapabiliriz. Örneğin şuna bakalım. Func burada fonksiyon ismi. Fonksiyona 3 tane parametre verdim. Şurada dikkat ederseniz yukarıdaki gibi işte burada bakalım. Şurada mesaj vardı, person vardı, değil mi? Şurada x vardı, y vardı. Bu şekilde fonksiyonumun parametreleri belli değil. Şu başına yıldız koyarak gelecek bütün parametreleri bu değişkene almış oluyorum. Bunu print ederek görebiliriz. Bu değişkeni aşağıda print ediyorum. Bakalım ne gösterecek. Gördüğünüz gibi 1'i, 2'yi ve 3'ü print etti. Çünkü bunlar parametre olarak geldi buraya. Sonra onu print ettik. Hatta bunu şöyle de doğrulayabiliriz. Bir tane parametreyi, mesela ikinci parametreyi print edelim. Burada dikkat ederseniz bu bir array. Sadece ikinci parametresini göstermek için değişkenimiz args, ikinci parametresi birinci indekste oturuyor. Hatırlarsanız array'lerin indeksleri sıfırdan başlıyordu. Birinci eleman indeksi 0, ikinci elemanın indeksi 1. Şimdi sadece bunu print edelim. Evet, gördüğünüz gibi 2'yi basmış olduk şununla. Böylece parametreleri, bütün parametreleri kaç tane olursa olsun bir değişkene atayıp sonra o değişken üzerinde parametrelerle ne işimiz varsa onu yapabiliriz. Bu özelliği kullanaraktan bir fonksiyona değişen miktarda parametre gönderebiliriz. Ne demek istiyorum değişen miktarda? Şimdi şu örneğe dikkat edin. Burada iki tane parametre bekliyorum. Kesin. İki tane olacak kesin. Ama şu average örneğini bir daha düşünün mesela. Şuradaki average örneğini. Şimdi normalde 2 sayının average olabileceği gibi 5 sayının average'ını da istiyor olabiliriz. 5 sayının ortalaması da isteniyor olabilir. 10 tane sayının da ortalaması isteniyor olabilir. Ama şuradaki average yani ortalama fonksiyonuna bakarsanız burada iki tane değişken alıyor. Şimdi burada bu fonksiyonu yazan birisi olaraktan, programcı olarak ben kaç tane sayı bana gelecek bilmiyorum. 3 tane mi gelecek, 5 tane mi, 1000 tane mi? Hepsi gelebilir. O durumda ne yapabilirim? İşte bunu kullanabilirim. Bu durumda diyorum ki Evet, kaç tane gelirse gelsin ben hepsini args diye bir değişkene atacağım. O da onları array olaraktan alacak. Sonra ben bu array üzerinde dolaşarak bütün parametreleri toplayabilirim. Hatta bunu deneyelim. Şurada bir for döngüsü kuralım. For argument diyorum. For argument in args diyorum. Yani argument diye bir değişken tanımlıyorum. Bu args üzerinde dolaşacak. Bunu for döngüsünü anlattığım derse giderekten bakabilirsiniz. Toplam eşittir toplam artı argument diyorum. Argument diyorum. Toplamı da en başta 0 yapıyorum. Sıfırdan başlıyor. Sonra şu bütün argümentleri bu toplama ekliyorum. For döngüsünden bunu anlatmıştım. O yüzden tekrar anlatmıyorum. Bu for döngüsünden çıkınca bütün sayılar toplanmış ve toplama atanmış olacak. Peki ortalamayı nasıl bulacağım bu durumda? Return diyelim hatta. Ortalama neydi? Toplam bölü ne kadar sayı topladıysak. Şimdi bu args'ta kaç tane sayı var, nereden bulabiliriz? Hatırlarsanız bir array'in size'ını len'le bulabiliyorduk. Tekrar bakalım bu koda. Toplamımı sıfıra eşitliyorum. Sonra args üzerinde, şu args üzerinde, biliyorum args bir dizi. Daha önce gördük bunu, şurada görebilirsiniz. Bir dizi. Bunun üzerinde argument değişkeniyle dolaşıyorum. Önce 1'i alıyorum, sonra 2'yi alıyorum, sonra 3'ü alıyorum. Bütün aldıklarımı bu toplama ekliyorum. Toplam dolayısıyla 0'dı. 1'i alınca 1 oluyor. 2'yi alınca 3 oluyor. 3'ü alınca 6 oluyor. Değil mi? Şuradaki toplam 6. Şu 6. Ortalama nasıl bulunuyordu? Kaç tane sayı toplamışsak onu toplamı 10'a bölüyorduk, değil mi? Kaç tane sayı topladık biz burada? 3 tane, değil mi? Bu 3 nedir? Boyudur bunun. Len'idir. Neden 3 yazmıyorum? Çünkü bana 4 tane de gelebilir, 10 tane de. Çok genel bir fonksiyon yazıyorum şu an. Bütün durumları çözebilecek bir fonksiyon yazıyorum. Dolayısıyla bu 3 olacak. Bu 6, bu 3. Sonucu 2 bekliyoruz burada, değil mi? Bunu print edelim hatta. Şunu da değiştirelim. Print yapalım. Bakalım ne dönecek. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi 2 döndürmüş oldu. Benim fonksiyonum istediği kadar parametre alabilir artık. Mesela bir tane daha ekleyelim. Burada hiçbir şey değiştirmemize gerek yok. Çünkü bu 4'ü şu args'a gidecek ve args üzerinde dolaşacağız. O 4'ünü de görecek burada ve onları toplama ekleyecek. Nedir burada toplam? 3, 6, 16. Len bu sefer ne olacak? 4 olacak. Hatırlarsanız daha önce bu 3'tü. Şimdi 4 oldu. Buraya rakamla 3 ve 4 yazmamamızın sebebi bu. Çünkü bu sürekli değişiyor. Dolayısıyla bu 16 bölü 4 olacak. Sonucun 4 olması lazım. Görelim.
Evet, sonuç 4. Şimdi bunu kapatalım. Bunu da kapatalım. Evet, bunu tekrar ediyorum. Böyle başına yıldız koyunca bir değişkenin bütün argümanları, parametreleri topluca alıp buraya, bu değişkene atamış oluyorsunuz. Buna neden ihtiyaç duyuyoruz? Çünkü bazen ortalama fonksiyonunda olduğu gibi kaç tane parametre alacağımız belli olmuyor. 2 tane de olabilir, 3 tane de, 5 tane de. Hatta toplam fonksiyonunda da aynısını düşünebilirsiniz. 2 sayıyı toplayabileceğim gibi 3 sayıyı da toplayabilirim. Yani kaç tane sayı geleceği aslında belli değil. Böyle durumlarda parametre sayısı değişken olan bir şey tanımlamam lazım. İşte Python'da bunu bu şekilde yapıyoruz. Başına yıldız koyup değişken adı veriyoruz. Bu args olacak diye bir şey yok. Ama herkes bunu kullanıyor. Standart bu olduğu için siz de bunu kullanın. Böyle kodunuzu okuyan başkası hemen ne demek istediğinizi anlar. Evet, bunu da kapatalım. Şimdi şunu açalım. Yani burada da enteresan bir şey var. Şimdi arg'ı biliyoruz ne olduğunu. Bana parametre olarak gelecek her şey arg'ın içine girecek. Peki KW args ne burada? KW burada keyword'ün kısaltması. Dictionary tersinden key value ikililerini hatırlıyorsunuz. Şimdi burada args'ın ne print edeceğini biliyoruz. Peki key value parametreleri ne demek oluyor? Key value argümentleri ya da. Şimdi şurada bu fonksiyonu çağırıyorum. Çağrılma şekline bakın. Bir tane parametre veriyorum. Ondan sonra kafama göre sayısı belli değil. Burada 3 tane ama daha da olabilir. Diyorum ki name Zehra, age 21, school Stanford diyorum mesela. İşte bu parametre args'a gidecek. Çünkü bu bir parametre. Şunlar ise key value şeklinde belirtilmiş parametreler. Bunlar da KW args'a gidecek. Bunu print edersek göreceğiz. Hem args'ı hem de KW'yi print edelim. Gördüğünüz gibi args'a sadece 1 gitti. Ve args bir array. Daha önce de görmüştük bunu. Ama KW args'a kalanlar gitti. Ve bu bir dictionary. Peki bu bize ne sağlıyor? Nasıl argüment, bu yıldız argüment istediğimiz sayıda argümanı göndermemizi sağlıyordu fonksiyona. Yıldız yıldız, iki tane yıldız var burada, dikkat edin KW args'ın başında. Yıldız yıldız ise key value şeklinde gönderilen parametreleri topluyor bu değişkene. Ve bu değişkenin kendisi bir dictionary olmuş oluyor. Dolayısıyla buradaki elemanlara ulaşmak dictionary'e ulaşmakla aynı. Dictionary'de elemanlara nasıl ulaşılır? Dictionary'de anlatmıştım. Detayına girmeyeceğim ama burada kısaca anlatayım. Şimdi KW args'ın içinden mesela name'i mesela print edelim. Print Dedik ya kwargs bir dictionary. Buraya name, age ve school key olarak gidiyor. Bunlar da value olarak gidiyor. Şimdi bu key'i print etmiş olalım. <clears throat> Gördüğünüz gibi Zehra'yı print etmiş oldu. Aynı şekilde age'i de print edebiliriz. Burada args ile kwargs'ın farkını tekrar anlatacağım. Şimdi args array oluyor. Kwargs ise dictionary oluyor. Şurada gördüğünüz gibi kıvırcık, unutmayın, dictionary demek. <clears throat> Diğer bir fark ise args pozisyonları belli olan parametreleri alıyor. Örneğin şurada 1, 2, 3 diye gönderiyoruz şurada mesela. Bu sıfırıncı eleman, bu birinci eleman, bu ikinci eleman. Pozisyonu var. O yüzden zaten burada da args 1 diyorum, args 0 diyorum. Pozisyonuyla buna ulaşıyorum. Burada pozisyon var. Kwargs'ta ise pozisyon yok. Bunlar herhangi bir sırada olabilir. Bakın ben bu age'i mesela şuraya alsam, önüne alsam name'in, sonuç değişmeyecek. Çünkü ben bunun age olduğunu biliyorum şuradan. Keyword ile gönderiyorum bunu. Onun ne olduğunu anlamak için pozisyonuna ihtiyacım yok. Çünkü ona bir isim verdim zaten. Ama şu, bunun bir ismi yok. Dolayısıyla bunun ne olduğunu fonksiyon nereden bilecek? Pozisyonundan tahmin etmiş olacak. Kwargs'a neden ihtiyacımız var? İşte bu şekilde sayısı belli olmayan, şimdi buraya 3 tane gönderdim. 4 de olabilir, 5 de olabilir. Öyle durumlar olabilir. Ve sırası belli olmayan durumlar. Bu bize büyük bir esneklik sağlıyor. Fonksiyon çünkü eğer bu olmasaydı, hatta şu args da olmasaydı beklediğim parametre sayısı belli olacaktı. Önceden bilmem gerekecekti. Bazı durumlarda ortalamada olduğu gibi bunu bilemiyorum. O durumda fonksiyon yazamayacaktım ya da limitli olacaktı. Her zaman iki sayının ortalamasını bulacaktı mesela. Aynı şekilde kwargs da parametre sayısı belli değil, aynı zamanda sırası da belli değil. Bu durumda da kwargs'ı kullanabiliriz. Evet, fonksiyonlara giriş yapmış olduk. Başka bir derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.